Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Hoca. Sizlerin göndermiş olduğu sorulardan oluşturduğumuz denemelerin 13.sündeyiz. Şimdi başlayalım denememize. Yerden yüksekliği 60 santim olan bir tane şu şekilde sarkaç vermiş ve sarkaçın ikinci durumdaki yüksekliğini sormuş. Bu Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavında çıkmış bir sorunun aynısı. Şimdi bakalım nedir? Burada bu soruyu çözebilmek için uzunluğun, sarkaçın uzunluğunun değişmediğini söylememiz gerekiyor. Yani 200 santimse şuranın da 200 santim olduğunu söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla soru buradan çözülmüş oluyor. Şöyle ki 3, 4, 5 üçgenin katları 12, 16, 20 üçgeni var. 12, 16, 20 üçgeni var. Yani şurası 16, yani 160 olmuş olacak. Buranın 200 santim olduğunu söylersek buraya 40 santim kalmış olur. O zaman şu yükseklik neyse 60 ile 40'ın toplamı 100 ise burası. Dolayısıyla ikinci durumda da yüksekliğimiz 100 santim olmalıymış. Cevabımız Ceyhan diyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bir tane ABCD dörtgeni almış. Dörtgenin orta noktalarından katlamalar yapmış. Orta noktalarını katladıktan sonra bu şekli elde etmiş. Bu şekilde diyor kırmızı bölgenin alanının sarı bölgenin alanına oranı nedir? Kırmızıların toplamının sarıların alanına oranı nedir diyor. Bunun için bilmemiz gereken şu özelliği gözden geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi kenarlarının orta noktalarını birleştirerek bir dörtgen elde ettiğinde bu dörtgen kesinlikle bir paralel kenardır. Köşegenler uzunluklarına bağlı olarak değişebilir. Eşkenar dörtgen olabilir veya bir paralel kenar olabilir. Köşegenlerin dik kesişmesine göre de ya dikdörtgen olabilir ya da kare olabilir. Şimdi özelliğimiz şuydu. Buraya A dersek ve buraya B dersek karşılıklı alanlar toplamları birbirlerine eşit olacak. Mesela burası C, burası D. Şimdi bu ikisinin toplamı bu ikisinin toplamına eşit olacak. Birinci kural neymiş? A artı B eşittir C artı D olacakmış. İkisinin toplamları bu ikisinin toplamlarına eşitmiş. Evde biliniz ki şöyle sofra bezi toplarken şöyle katlama yaparsınız mesela. Bunu bu tarafa doğru katladığınızı düşünün. Bu buraya geldi. Bunu da bu tarafa doğru katladığını düşünürsen bu buraya geldi. Bunu bu tarafa katladığını düşünürsen bu buraya geldi. Bunu da buraya katladığını düşünürsen bu da nereye gelmiş oldu? Buraya gelmiş oldu. D. Dolayısıyla yanların toplamı direkt nereye vermiş oldu? Orta noktayı vermiş oldu. Ortayı vermiş oldu. Yanlardakilerin toplamı ortayı vermiş oldu. Şimdi bunu bir de sayısal değerler üzerinde görelim. Şimdi arkadaşlar bunu da bir sayısal değerler üzerinde görelim demiştik. Şöyle şuraya 3 dedim mesela. Buraya 7 dedim. Toplamı kaç oldu? 10 oldu. Buraya mesela 4 dedim. Buraya ne yazmam lazım? Bunun da bunun toplamı 10 sa bunun da bunun da toplamı ne olması lazım? 10 olması lazım. O zaman buraya ne yazacağım? 6 yazacağım. Yanların toplamı ortaya veriyordu. Bununla bunun toplamı eğer 10 sa bununla bunun toplamı da 10 sa ortaya 20 yazacağız.
Şimdi bu şekli buna uydurarak çözmeye çalışalım. Şimdi şuraya 3 demişiz. Katlanmadan önceki hali. Katlanmadan önceki hali. Buraya kaç demişiz? Mesela 7 demişiz. Burası 7. Kırmızıların toplamı ne oldu şimdi? Kırmızıların toplamı 10 oldu. 10 bölü. Şimdi şuraya geldik. Şuraya geldik. Şurası kaç? 4. Burası kaç? 6. Şimdi bunları da bu tarafa katladığımızı düşünsek burası kaç olacak? 20 olacak değil mi? 20 olacak. Şurası 3. Şurası 7. Yanların toplamı 20. Ortaya 20 kalması lazım. 20 olması için buraya ne yazacağız o zaman? 10 yazacağız. Çünkü bunda bu 10. 10 da buradan geldi. Şu sarı bölgeden geldi. 20. Şimdi sarı bölgelerin tamamına oranı diyor. Kırmızıların sarıların tamamına oranı diyor. Dolayısıyla burayı toplarsak bu şekilde ne olur? 20 olur. 10 bölü 20 ne demektir? 1 bölü 2 demektir. Yani cevabımız Adana olacak. Evet arkadaşlar, burada bir tüp geçitin uzunluğunu sormuş bize. Şu boydan boya geçit uzunluğunu sormuş. Bunu bir katı cisim sorusu olarak görebiliriz ama normal üçgen sorusu. Bakınız bu uzunluk 12 ise bu uzunluğun 12 olması lazım. Buradan şöyle çizdiğimiz zaman, şöyle çizdiğimiz zaman yine buranın da 12 olduğunu söylememiz lazım. Bu uzunluğun tamamı 17 ise buranın tamamı 17 olması lazım. O zaman buraya ne kalır? 5 kalır. Bu uzunluk 12 ise bu uzunluk da 12'dir. Çünkü bu dikdörtgendir. Karşılıklı uzunluk eşit olacak. Şu üçgene baktığım zaman 5, 12 ne üçgeniymiş burası? 13 üçgeniymiş. Dolayısıyla KL yani tüp geçidin uzunluğu ne olacakmış? 13 olacakmış. Evet arkadaşlar, sekizgen içerisinde oluşturulan üçgenlerden neyi sormuş bize bakıyoruz. B'deki açıyı sormuş, yani tam şurayı sormuş. Şimdi bir dış açı nasıl bulunuyordu hatırlarsanız 360 bölü kenar sayısıyla 360 bölü 8 yani 45. Bunun bir dış açısı kaç derece olacakmış? 45. İç açısı kaç derece olacak? 135. 135. 100, 135. Bütün iç açıların hepsi 135 derecedir. Şöyle bir ifademiz vardı ve asla unutmayın. Merkeze gelen açı ortay olmak zorunda. Açı ortaylar nerede buluşur? Merkezde buluşur. Merkeze gelen açı ortay olmak zorunda. Açıortaylar merkezde buluşur. Dolayısıyla şurası 135 derece ise ve burası 135 derece ise burası 67.5, burası 67.5 kardeş payı yapar. Dolayısıyla 67.5 olacak. Evet arkadaşlar, çevre uzunluğu 72 santim olan bir eşkenar üçgen vermiş. Eşkenar üçgenin çevresi buysa o zaman bunu 3'e böldüğüm zaman 24, yani bir kenarını bulmuş olurum. Bir kenar uzunluğu 24. O zaman burası da 24 olacak. 24 eksi x derim. Şurası da 24 olacak. O zaman buraya da ne derim? 20 derim. Şimdi vatandaş diyor ki böyle kestiğim zaman iki tane farklı bölge oluşuyor diyor.
İki farklı bölgenin çevre uzunlukları, bakın şurada dörtgenlerin çevre uzunlukları birbirlerine eşittir diyor. O zaman bunun çevresini alttakinin çevresine eşitleyeceğim ve şuraya y diyeceğim. Şimdi bakıyorum. X artı 20, şu üçgenin çevresi x artı 20 artı y eşittir. Burada ne var ona bakıyorum. 48, 52. 52. 52 eksi x, 52 eksi x artı bir de y var. Şimdi y'ler birbirlerini götürürse bu eksi x'i bu tarafa attığım zaman 2x yapar. Bunu da bu tarafa attığım zaman 32 yapar. Bölü 2 bölü 2 dediğim zaman x eşittir 16 gelir. Zaten bize x uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Cevabımız Denizli. Şimdi arkadaşlar bir tane ABC üçgeni vermiş. Kenar uzunluklarını 6 vermiş, 9 vermiş ve 10 vermiş. Buradaki bir vatandaş B noktasındaki bir vatandaş yola çıkmış. C noktasına doğru B'den yola çıkan bir vatandaş C noktasına doğru şöyle şu noktaya bir yere gelmiş. Buraya geldikten sonra diyor. Buraya geldikten sonra bir anda duruyor ve iki uzunluğa da yani AB kenarına ve AC kenarına uzaklıklarının eşit olduğunu görüyormuş. O zaman şöyle mi olmalı? Yani şurası 90 derece, burası 90 derece olmalı. Uzaklık demek dik olmalı. Ve şu şekilde ve şu şekilde olmalı. Bunların eşit olduğunu söylemiş çünkü. Eşit uzaklık demiş. Tamam. Şimdi burada şuradan bir çizgi çizdiğimiz zaman şöyle. Buradan bir çizgi çizdiğimiz zaman buranın katlanmış bir üçgen olduğunu görebiliyoruz. O zaman buranın açıortay olması lazım. Çünkü bu açı bunun üzerine gelmiş. O zaman açıortay soruları nasıl çözülürdü onu görelim hep beraber. Neymiş arkadaşlar? Yok ile çözülürmüş. Y yansıma, O oranlama, K kolları dikindirme. Bu soruya göre çözerseniz açıortay soruların çoğunu çözemezsiniz. Diyelim ki birinciyle çözülmedi, ikinciye geçersiniz. İkinciyle çözülmedi, üçüncü maddeyle kesinlikle çözülmek zorunda. Şimdi dolayısıyla önce bir yansıtma, yani birinci maddeyi uyguluyorum bakalım. Bu 6'yı buraya, şurada 6 ile 9 ortak, 3'e bölersem bunu buraya 2K diye yansıtayım. Bunu da buraya 3K diye yansıtayım. Şimdi ne oldu bu uzunluğun tamamı? 5K olmuş oldu. 5K neye eşittir bakalım. 5K 10 diye vermiş. 5K'yı 10 diye vermiş. O zaman K'nın değeri buradan nedir? 2'dir. Buraya 2 yazarsam 2 çarpı 2 sonuç ne olur? 4 olur. Şimdi bana diyor ki B noktasından çocuk kaç santim yürümüştür, uzaklaşmıştır. Yani 4 santim yürümüştür veya 4 metre yürümüştür diye ifade ederiz. Evet arkadaşlar, yere dik olacak şekilde diyor bir tane 4 santim uzunluğunda çubuk A noktasına sabitlenmiş, saat yönünde 30 derece döndürülmüş. Bu uzunluk 4, 4 ise bu uzunluk 4'tür çünkü değişmez uzunluk, çubuk uzunluğu. Ve C noktasının yere uzaklığına x demiş. Hatta buna şöyle demiş. En yakın uzaklık demiş. C noktasının buraya da uzaklığı var, buraya da uzaklığı var, buraya da uzaklığı var, buraya da uzaklığı var. Bunların hepsi değişebilir. Ancak en yakın dediği zaman dik olarak alınmak zorunda. Yani x olarak alınmak zorunda. Şurası ne olur? 60 olur. Şurası ne olur? 30 olur. Şimdi aynı şekilde dik olarak dediği için, yere dik olarak dediği için şuranın dik olması için, yani 90 olması için buraya 30 yazmak lazım. Şurası 4 birimse burası 4 birim olacak. Şuradan da aşağıya dik gelirsem D noktasında yine yere en yakın uzaklığını sormuş. Ona da Y demiş. O zaman 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Şimdi bize sorduğu şey x eksi y. X değerimize bakalım. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. X değerimiz 2 kök 3'müş. 2 kök 3 eksi y değerimize bakıyorum 2. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, bu tarz soruların çözümünü merak etmişsinizdir. Şimdi bu tarz soruları en sondan başlayarak geri geri çözerek geliyorum. Mesela burada ne yapmış? Şuralardan kesmiş değil mi? Onun aynısını buraya kesiyorum önce. Şöyle kesiyorum. Yani son şekli buraya taşıyorum. Tamam. Sonra bunu aşağıya katlamış ya. Biz bunu geri katlıyoruz. Geri katlarsak bu uzunluk buraya gelir. Şu uzunluk da şuraya gelir. Katladığımız zaman. Bu son halini şuraya tekrar çiziyorum. Bakın şöyle. Şu hali buraya çiziyorum. Yani şöyle, şöyle ve şöyle, şöyle. Bu son hali bu. Şimdi vatandaş bunu yukarıyı aşağıya katlamış ya. O zaman biz bunu geri katlıyoruz. Yani bu uzunluğu şunu geri katlıyoruz. Bunu geri katlarsam tam şu orta kısma şu V harfi gelir. Ondan sonra bu hemen yukarıya katlayacağım için tersine şöyle döner. Şu uzunlukta en yukarıya gelir. Şuraya gelir. Şimdi bunu bu sefer nereye doğru katlayacağım? Bu tarafa doğru katlayacağım. Bunun aynısını buraya tekrar çiziyorum bakın. Şöyle. Önce buraya bir tane V çiziyorum. Buraya bir tane V çiziyorum. Şu üst tarafa şöyle kesiyorum. Bu alt tarafı şöyle yapıyorum. Orta kısmı ve en altı da şöyle yapıyorum. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Bunu bu tarafa katlayacağım. Bunu bu tarafa katlarsam, bu tarafa doğru katlarsam o zaman şöyle olur. Bu bir. Bu bu tarafa doğru böyle olur. Bu iki. Şu buraya gelirse şöyle olur. Burada bir V var. Bu ters V olacak bu tarafa katlandığı zaman. Tamam. Şurada düzlük var. Şöyle çapraz var. O çapraz buraya gelir. Şu şeklin aynısını arayacağız artık şıklarda. İçeride bakın şöyle dikine bir şey var. Şu değil. Bakın burada bir kare var. Bu değil. Çok benziyor. Şu cevabımız Ceyhan. Şimdi arkadaşlar diyor ki buradan bir şeyi kestim diyor. Kesit alanı aldım diyor. Bura ile şu alan ile bu alanın oranı 3 olacak diyor.
Sonra diyor elde kalan şekil bu diyor. Bu şekli de diyor ortadan ayırdığım zaman şöyle o da 2 oranı olacak diyor. 1'e 2 oranı olacak diyor. Bunlar arasında 1'e 3, bunlar arasında 1'e 2. Katsayılarımız ne? Şununla şu. Bunları çarpıyorum 6. O zaman 6 oranıyla ifade ediyorum alanları. Şimdi buraya 6A diyorum. Bununla bunun oranı 2 olacakmış bakınız. 2 olacak. O zaman bunun yarısı olacak. Burası ne olur? 3A olur. 3A olur. Tamam. Şimdi bununla diyor şu kısım ile şu kısım ile şuradaki kısmın oranı 3 olacak diyor. O zaman ben buraya da 9'u 3'e bölersem 3 yapar. Buraya da 3A diyecekmişim. Şimdi bana şu kısmın yarıçapını soruyor. Burası ne? X. Yani bu X uzunluğu KM, yani şuranın tamamını soruyor. Şuranın tamamını soruyor. Tamam, olabilir. Şöyle dikkat edelim şimdi. Bize nereyi vermiş ona bakalım. Alanı vermiş. Nerenin alanını vermiş? Şu şekil 3'te elde edilen parçanın alanı 4pi olduğuna göre diyor. Şurası 4pi olduğuna göre diyor. O zaman bakalım. Şimdi şurası orası. Buraya 4pi yazmışsak eğer biz buraya da 4pi yazacağız. Üst taraf 8pi ise alt tarafta 8pi olmalı veya 3A'ya 4pi geldiyse 6A'ya 8pi gelir. Toplam alanına kadar 16pi. Şimdi bunun alanını şöyle bulacağız biz. Şurası R olsun. Pi R kare eşittir 16 pi. Pi'ler birbirini götürürse R'nin değeri nedir? 4'tür. Ancak biz neyi bulduk burada? 4 diye şurayı bulduk. Yarıçap bulduk. R eşittir 4. Burası da 4. O zaman KM uzunluğunun tamamı ne olmalı? 8 olmalı. Dikkat. Evet arkadaşlar, şimdi burada demiş ki bir tane dikdörtgeni almış. 6'ya 8 diye bölmüş. Sonra bunu beyaz parçayı dikine koymuş. Diğer parçayı da yatay olarak koymuş. Ve burada kesişim noktalarının koordinatları toplamını sormuş bize. Şimdi öncelikle bizim burada bilmemiz gereken formül şu. Şöyle diyelim. Ve şuradan da bir tane doğru parçası geçirelim. Bunun eksenleri kestiği noktaların bir tanesine A, diğerine B diyelim. Bu doğrunun denklemi şöyle yazılırdı. Bu doğrunun denklemi x bölü A artı y bölü B eşittir 1 şeklinde bulunurdu. Bu da doğru denklemlerinden bir tanesiydi. Birçok yöntem var. Bu bir tanesi. Şimdi burada bu denklemleri bulmaya çalışalım. Şurasına mesela 6 dedik. Buraya da uzun kenarda 8 dedik. Aynı şekil bunda da var. Buraya 6 dedik. Buraya da 8 dedik. Şimdi doğru denklemlerinden bir tanesi şunu bulalım mesela dikey olanı. Ne olacak? X bölü x'i kestiği nokta 6 artı y bölü y'yi kestiği nokta 8. Y bölü 8 eşittir 1 olacak. O zaman buradan paydaları eşitlemiş olursam şu şekilde 8x 6y 8x artı 6y eşittir 6 kere 8 48. 48 de buraya yazdım. Şimdi Buranın koordinatları neydi? X virgül y idi. Buranın toplamını soruyor bize. Yani neyi soruyor soru bize? X artı y'yi soruyor. Eşittir soru işareti. Şimdi diğer denklemi yazıyorum. Diğer denklem şöyle. X bölü x'i kestiği nokta 8 artı y bölü y'yi kestiği nokta y bölü y'yi kestiği nokta 6 eşittir 1. Şimdi tekrardan bunu düzenlersem bununla bunu çarptığım zaman 6x 6x artı bununla bunu çarptığım zaman 8y 6 kere 8 48, buraya 48 yazdım. Şimdi bu denklemleri uzun uzun çözebilirim. Yani x'i yok edip y'yi bulabilirim. Y'yi yok edip x'i bulabilirim. Sonra x'leri de ayrı ayrı toplayabilirim. Ancak gerek yok. Bunları taraf tarafa topladığınız zaman zaten size x artı y'nin toplamını veriyor. Nasıl yani derseniz toplarsanız 14x artı toplarsanız 14y eşittir 96. O zaman şurayı ne parantezine alacağım? 14 parantezine alacağım. X artı y eşittir 96. Bölü 14 bölü 14 dediğimiz zaman şunlar gitti. X artı y 96 96 bölü 14. Sadeleşme var burada. 48 bölü 7 yapar. Cevabımız Ceyhan.